Herkese merhaba, ben Doktor Sevil Gizlenti. Bu videoda ana konumuz gıdı işlemi sonrası yapacağınız masajı size ayrıntılı bir şekilde anlatmak. Hatta videoda baştan sona benimle birlikte yapmanızı isteyeceğim. Sonrasında da siz bu videoyu süresi dolana kadar aynı şekilde tekrar tekrar yapmış olacaksınız. Peki bu gıdı masajı dediğimiz ne? Bizi tanımayan ve videoya ilk kez gelen insanlar için kısa bir açıklama yapayım. Biz gıdı ve alt yanağınızdaki yağlardan sizi ameliyatsız bir şekilde sadece lazerle kalıcı olarak kurtarabiliyoruz. Ve bunu lokal anesteziyle yaptığımız için hastane yatışı gerekmiyor. Bilinen bir hastalığınızın olması, böbrek hastalığınızın, karaciğer hastalığınızın ya da kalp hastalığınızın olması benim için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Çünkü ben bölgeyi küçücük enjeksiyonlarla uyuşturup toplamda da 1,5 saatin sonunda sizi gıdınızdan ve alt yanağınızdaki yağlardan kalıcı olarak kurtarabiliyorum deyip böyle bir parantez açıp şimdi ana konumuza gelelim. Bu işlemi yaptık. Evet, ben işlemi 1,5 saatin sonunda sonlandırıyorum. Sizi korseyle yolcu ediyorum. Bir hafta boyunca korsenizi takıyorsunuz. İlk 2 gün hiç çıkarmadan, sonra işinize gücünüze gidip akşamları gelip takmak üzere toplam bir hafta korse. Sonra size düşen en büyük görev ne? Masaj yapmak. Evde en az bir ay boyunca masaj yapmanızı istiyorum. Masajın nasıl olduğunu anlatacağım şimdi. Bizim iki tür damarımız var, öyle anlatayım kabaca size. Bir kan damarlarımız, bir lenf damarlarımız. Biz bu işlemden sonra bölgede gördüğümüz ödemi lenf ödem olarak görüyoruz. Yani lenf damarlarının ödemi. O yüzden damarsal ödemdeki gibi ben işte bilmem ne bitkisinden kaynatıp içeyim, işte biraz dinleneyim geçsin gibi bir durum ya da işte soğuk uygulama yapayım, oradaki ödem geçsin gibi bir durum maalesef söz konusu değil. Yapmanız gereken masaj. Sadece masajla dağılan bir lenf ödem söz konusu. Masaj da şöyle. Toplam 3 tane hareketimiz var. Alt yanak için olan hareketimizle başlıyorum. Özellikle bulldog kısımlarına çalışıyorum ya ben işlemde. Buralardan kulağa doğru şu hareketi yapıyorsunuz. Bakın bu kadar basit. Çok yoğurmuyorum, çok yumuşak yapmıyorum. Bir tık böyle ovalama hareketi gibi bastırıyorum. Bunu 5 dakika boyunca yapıyorsunuz. İlk hareket bu. Bakın. Çok kolay. Şunu yaptık 5 dakika boyunca. Sonra ister bir dinlenin, rahatlayın ama 5 dakikayı tamamlayın. 5 dakika boyunca da ikinci harekete geçiyorum. Parmaklarım çenenin tam ortasına kilitleniyor. Yukarıdaki parmaklar da buraya kilitleniyor. Hareket şu. Bakın.
Tam ortada kilitliyorum. Ortada kilitlemek şöyle. Bazen yanlış bir şekilde şuradan başlayıp yapıyorsunuz. Bakın böyle değil. Tam ortada kilitliyorum çünkü her yere masaj yapmak zorundayım. Hatta orta hat en önemlisi. Ortada kilitledim. Bakın. Nereye kadar geliyorum? Çene kemiğimin sonuna kadar. Yarım bırakmıyorum. Sonuna kadar geldim. Benimle birlikte siz de yapın. 5 dakikada bunu yaptık. 5, 5, 10 dakikamız bitti. Neydi? 20 dakika sabah, 20 dakika akşam masaj yapacaktınız. 5 dakika bunu yaptım. 5 dakika bunu yaptım. Kaldı 10 dakika. 10 dakika boyunca da şimdi gıdıya yapacağım masajı anlatacağım. Gıdıya yapacağım masajı anlatırken konuşamayacağım çünkü gibi bir şey oluyorum. O yüzden baştan anlatayım. Toplam 5 basamak ine ine yapacaksınız. Şimdi göstereceğim onu ben size. 5 basamak inip en alta kadar, yani benim çalıştığım alanın tamamını tarayacak şekilde masajınızı yapmanızı istiyorum. Başlıyorum. Parmaklar yine tam ortada birleşiyor. Bakın böyle değil, tam ortada birleştirdim. Gördünüz değil mi? En dışa kadar çıkıyorum. Yani parmaklarımın el verdiği maksimuma kadar bakın. Çıktım, aşağı indim. Burada zaten görüyorsunuz değil mi şu kaslarımızı? Lenf akımı zaten ortadan buraya kadar gelip sonra da bu kas etrafındaki lenfatik drenajla da aşağıya kadar iner. Bizim buradaki amacımız bu yolu güzelleştirmek, yani kolaylaştırmak. Bizim o akımımız zaten var. Bu akıma uygun hareket etmemiz. Hedefimiz bu. Tekrarlıyorum. Aşağı kadar indim. Bu daha ilkiydi. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci hareket bakın. Böylelikle ne yapıyorum? Çam ağacı gibi düşünün. 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi 5 kat iniyorum. Her seferinde bu parmağın hemen altından başlayarak her bölgeyi tarayarak yapıyorum. Bu hareketi de toplam 10 dakika boyunca yaptık. 20 dakikamızı çok güzel tamamladık. Sabahki işlemler bitti. Aynı şeyleri bir de akşam yapmanızı istiyorum. Peki biz bunları ne kadar süre yapacağız? En az bir ay boyunca masaja devam edeceksiniz. Ama sizin zaten lenf akımlarınızla ilgili yapısal olarak bir sorun varsa, çok fazla sigara içiyorsanız, bir tık daha ileri yaş bir hastaysanız o zaman bu bir aylık süre biraz uzayabiliyor. Ama en başta da anlattığım gibi işlemden sonra yapmanız gereken tek şey bu. Ve tekrarlıyorum, eski videolarımda da bilirsiniz. Masaj yapmayacaksanız lütfen işlemi de yaptırmayın. Çünkü Ben sizi buradan işlemden hemen sonra kaldırıp fotoğraflıyorum. Jilet gibi buradan çıkarıyorum. Ama siz masajınızı doğru yapmadığınızda bölge büzülerek iyileşiyor. Ya da girintili çıkıntılı iyileşiyor. Bu görüntüyü siz de istemiyorsunuz, ben de istemiyorum. O yüzden lütfen masaj çok önemli. Sabah 20 dakikanızı, akşam 20 dakikanızı bana ayırıp bir ay boyunca en az masaja devam etmenizi istiyorum. Zaten buralara kadar videoyu izliyorsanız benim gelip size gıdı ve alt yanak yaptığım bir hastasınız. O yüzden sonuna kadar lütfen izleyin ve her basamağı doğru yapmaya çalışın. En çok yapılan yanlışları göstereyim. Çünkü bu aslında bizim masajla ilgili 3. videomuz. Daha ayrıntılı anlatmak istedim. Çünkü yapılan yanlışlardan bir tanesi şu. En çok yaptığınız hata. Masajı yaparken tam ortadan başlıyorum ya bakın. Ve en dışa kadar gelip indiriyorum. Bunu yanlardan başlayıp şuna benzer bir hareket yapıyorsunuz. Bu sadece şurayı düzeltir. Ortada o zaman böyle yumru gibi bir şey kalıyor. Ya da yanlara yanlara yapıp işte ortayı ihmal edebiliyorsunuz. Bazen de hastalar, ben bakın ne yapıyorum, hep aşağıya iniyorum. Yukarı yukarı yapıyorsunuz. Ben hani başından sonra hiç öyle bir şey dedim mi? Demedim ama yukarı doğru yapan hastam bile oldu. O zaman siz lenf akımını iyileştirmek değil, kötüleştirmiş oluyorsunuz. Lütfen yukarı falan değil, masaj hep dışarıya aşağıya dışarıya aşağıya. Biz masajla aşağıya doğru, yani kalbe doğru lenf akımı sağlamış oluyoruz. Öyle aklınızda kalsın. Yukarı doğru yapmıyoruz. Dediğim gibi en büyük hatalardan biri o. Süreyi yanlış yapıyorsunuz. 20 dakika böyle dile kolay gibi ama sabahtan beri konuşuyorum. Toplasanız herhalde 3-5 dakikadır konuşuyorum. 20 dakika boyunca sizin bu masajı saat tutarak yapmanızı rica ediyorum. Dediğim gibi masajınızı doğru yapmadığınızda neler oluyor? Bölge bir kere çok geç iyileşiyor. Yani normalde bir ayın sonunda %90 sonuç görmeye beklerken 3 ay, 6 ay süre uzuyor. En önemlisi ilk bir ay masajını doğru yapmayan kişilerde. Sonuçta ben bunda ne yapıyorum dedim ya başta, lazerle kalıcı olarak sizi gıdı ve alt yanağınızdaki yağlardan kurtarırken deriyi ameliyatsız bir şekilde germiş, sıkılaştırmış oluyorum. Bunu lazer nasıl sağlıyor? Derinin altına girip orada bir kontrollü yanık oluşturuyor. Çıkıp çıkıp giriyor. Yani deri yüzeyinde hiçbir şey görmüyorsunuz ama derinin altında deriyi geren bir etki yapıyor. Siz bu süreçte boynunuzu böyle yukarı kaldırıp germezseniz, bu masajları doğru yapmazsanız büzülerek iyileşiyor deri. O yüzden masaja başlarken boynunuzu yukarı kaldırıp en ortadan başlayıp her bölgeyi taradığınızdan emin olarak masajı sonlandırmanız ve söylediğim sürede 20 dakika boyunca yapmanız gerekiyor. Yardım alabilirsiniz. Evdeki biri ya da bazen hastalar çevredeki kişilerden, salonlardan yardım alıp gidip masajını başka yere de yaptırabiliyor. Benim tavsiyem evde kendiniz yapmanız. Ha bir de masaj yaparken ne süreceğiz diyorsunuz.
Masaj yaparken sürdüğünüz, kullandığınız kremin, yağın hiçbir önemi yok. Tek beklentim bölgenin rahat rahat kayması ve rahat masaj yapmanız. Kullandığınız ürünün hiçbir önemi yok, hiçbir değeri de yok. Kantaron yağı olur, Hindistan cevizi yağı olur, İşte pantenol olur, madekasol olur. Yani istediğiniz, aklınıza gelen neyse, Nivea olur, Arko olur, her şey olur. Yeter ki siz masajınızı güzelce elleri bir tık böyle kayganlaştırıp benim saydığım şekilde yapın. Masajlar böyle. Bu videoyu izledikten sonra bütün hastalarımdan istiyorum. Siz de sonuna kadar izlediniz ve bana masajın o ilk bütün hareketleri yaptığınızı gösteren bir dakikalık bir videonuzu göndermenizi istiyorum. Çünkü doğru mu yapıyorsunuz? Aman bakın şurayı yanlış yapıyorsunuz diye biz sizi güzelce uyaralım ki en baştan her şey yolunda gitsin. Masajlar bittikten sonra da son halinize, yani jilet gibi bir çene hattına kavuşun. Masaj videomuzu özetle şöyle kapatmak istiyorum. Ben işlemin %90'ını hallediyorum. Kalıyor %10'luk kısım. Lütfen o kalan %10'luk masaj kısmını da siz layıkıyla yapın ki biz güzelce sonuca ulaşabilelim en hızlı ve en güzel şekilde. Çok ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir durum olursa sosyal medyalar üzerinden ya da WhatsApp üzerinden dilediğiniz kanallar aracılığıyla bize ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi zaten videonuzu istiyor oluyorum. Bir dakikalık bana yaparkenki halinizi çekip yolluyorsunuz. Yine de şurada olmuş mu, burası da böyle mi diye neyse takılan kafanıza bize her zaman ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle şimdiden geçmiş olsun.